Motoru çalıştır, önüne arkasına dur, geçerse direkt.
Ben bunu çekeceğim ya.
Anlamıyor abi la.
Yancı lazım, yancı, yancı. Yancı lazım,
Niye gelecek ya?
Ya
yancı.
Düğün muhtarları niye gelsin?
kendiniz gelin.
Kardeş şu üç arayabilir ya.
Düğün muhtarları gelsin.
Yancı lazım, yancı.
Salma la şunu. Şunu salma. Sen de geleceksin. Sen de. Sen gel.
Gel gel. Bırakma, bırakma.
Batıkan abi gel. Kaçak.
Hadi bırakma, hadi.
Yok. Batıkan abi buraya gel. Düğün muhtarları da gelsin. Batıkan abi.
Muhtarlar nerede, muhtarlar?
Düğün muhtarlarını da çağır buraya gel.
Vallahi vereceğim bak.
Yok yok. Düğün
Ya ya,
Ya
muhtarlarını al gel.
ya.
ya ya ya.
Düğün muhtarlarını al gel.
Oyun oynuyor, oyun.
Yok kardeş Allah Allah.
Ha.
Yok yok. Düğün muhtarlarını al gel.
Oyun oynuyor burada, oyun ya.
Sen de gel. Düğün muhtarlarını al gel.
Abi oyunu bölme, oyunu bölme.
Tamam düğün muhtarlarını al gel.
Ya ya oyunları bölme, oyunu bölme ya.
Yürü yürü.
Peşin
Kardeş
Düğün
çalışıyor.
Daşat da.
muhtarlarını çağır
Tanımıyorum ki.
Daşat kardeş da.
vallahi. Ben mi hatırlıyorum?
Serdar abi tanıyor, Serdar abi getirsin.
Gene mi bana bu geldi la? Bize mi yok la? Abi hesap kabarık la.
Kardeş hadi çay söyledik, Batman abi.
Osman abi senden işimiz yok. Düğün muhtarları gelsin.
Muhtar nerede muhtar?
Düğün muhtarı, düğün sahibi.
Kardeş çağır çağır.
Muhtarları burada değil ki orada oğlum ya.
Yok abi
Çağırın abi
Bak ben, yok
alma yok.
bize ne ya?
ben, ben çay söyledik, çay çay.
Tamam ben vereceğim.
Tamam çay söyledik.
Hesap kabarık.
Hesabı öde. Çay söyledik çay.
Senden işimiz yok abi. Muhtar istiyor.
Muhtarı getir abi, acelesi yok.
Muhtar istiyor, bir de Batıkan abi de burada duracak.
Acelesi yok ya. Çağırın bak kim varsa.
Hesap kabarık vallahi ya. Kardeş oynasana la.
Kardeş taşat da.
Hesap bize gelecek ya.
Çocuklara verin de muhtar diyorlar. Ben taşat kardeş da hadi lan.
Ama yemek de soğuyacak.
Yok abi bize ne ya?
Ya sabahtan beri bekliyor ya orada.
Kardeş üç dört taşımız
Bak orada da bekliyorlar.
Burada burada güneşte piştik abi.
yok la.
Ya Mehmet Ali taşat kardeş da.
Ne istiyorsun peki? Koyun mu istiyorsun?
Yok abi ne
Yok ne koyunu ya?
Kardeş devam et ya.
koyunu, bizim koyuna işimiz yok.
Koyun, kuzu, inek.
Aa,
Devam et ya.
Sen düğün
kanka devam et.
Ya.
muhtarlar gelsin, senden işimiz yok ya.
Abi sen.
Taşlara adamı taşlar.
Kardeş taş gelmiyor la.
Lan taşla kardeş düzgün lan.
Taş vermiyor.
Kardeş gelmiyor, takayım gelmiyor.
Taşla taşla.
Düğün muhtarı nerede düğün muhtarı?
Acelemiz yok ya, akşama kadar buradayım. Kardeş kaç attın lan?
Evet. Göndermeyiz diyorsunuz yani.
Vallahi bekler.
Bence de
Yok abi.
Vallahi abi işimiz yok ya, bizim işimiz.
Hiç yapacak hiçbir şey yok.
O yaramaz.
Bence de göndermeyin.
Kardeş yedi çift miydi yedi ya? Şşş. Yedi çift miydi lan?
Oğlum gelmiyor kardeş la. Allah Allah, sinirleniyorum ya.
Muhtarı çağırıyor bunlar oğlum.
Kadir salma Kadir.
Lütfen herif gönderme.
Gönderme Kadir.
Gönderme.
Kadir hemen çek ha.
Yok yok yok. Tamam sen de in aşağı, sen de in aşağı.
Abi muhtar nerede? Muhtar gelsin ya. İşimizin arıyor ya.
İn aşağı.